Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Evet, bugün şöyle balkonumun penceresinden size merhaba demek istedim. Şöyle dışarıyı göstererekten guneberaberbaslayalım arkadaşlar. Evet, e, sabah sabah kalkıp böyle pencereyi açtıktan sonra şu güzellikleri görmek ne kadar güzel bir şey arkadaşlar. Her zaman Rabbine insan şükrediyor. Bu güzellikleri gördükçe insan Rabbine daha çok yaklaşıyor arkadaşlar. Evet, yaşadığımız, nefe-, aldığımız nefese, şöyle şu güzellikleri gördüklerimize binlerce şükürler olsun. Rabbime her zaman şükrediyorum. Şöyle, e, balkonu açmadan önce şu manzarayı size göstermek istedim. Ve ondan sonra balkona çıkalım. Şöyle o güzellikleri hep beraber görelim. Bu arada, e, dün akşam, e, bir yorum gördüm. E, Gülay Hanım, sizin, e, her gün izlesem bıkmam bu videolarınızı diye bahsetti arkadaşımız. Dedim ki yarın senin için bir video çekeyim dedim. Hem o arkadaşımıza gelsin hem de sizin gibi çok değerli takipçilerime gelsin. Hemen şöyle balkona dışarıya çıkalım. O güzellikleri tekrar tekrar, e, beraber izleyelim arkadaşlar. Beraber bakalım. Benim her sabah kalkar kalkmaz çiçeklerimin yanına gidiyorum. O baş ağrım, sabah, e, mahrumluğu, o sabah yorgunluğu, e, insanın üzerinden kalkıveriyor arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim ve balkonumuza gönül rahatlığıyla tek tek izleyelim çiçeklerimizi. Evet, şöyle geldik arkadaşlar. Sesimin de kusuruna bakmayın. Hafif soğuk algınlığı var üzerimde. Ee, gün gündüz böyle birazcık <laughs> saatler ilerledikten sonra biraz açılıyor sesim ama sabahleyin böyle çok çirkin çıkıyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ama ben şöyle sabah sabah dedim şu güzelliği çekmeden olmaz dedim. Sabahın ilk, e, ışıkları, güneşi doğdu. E, herkes okuluna gidiyor, işine gidiyor. Sabah o kadar güzel böyle dinç kalkıyor ki insan arkadaşlar, şu çiçekleri de görünce bütün o yorgunluğumuz, geceki o mahrumluğumuz sabah sabah şöyle sabah çiçekleri görünce geçiyor arkadaşlar. İnşallah sizlerin de öyle olur. Ben çok iyi hissediyorum kendimi. Şöyle şu güzellikleri görünce kendini insan iyi hissetmez mi? Şöyle şu prensesimiz, tatlı kızımız.
Şurada dip kısmında minnacık da olsa tomurcuk vermiş. Hepsi, çeliklerin hepsi tomurcuk vermiş arkadaşlar. Evet, bu kızımız da yeni açıyor. Evet, bu minnacık kalonşom e, Afyon'da komşum almıştım arkadaşlar. Ondan da çelikten kırdım, diktim. Yaz boyundan beri çiçekleri var üzerinde. Kendisi her ne kadar büyümese de gücünü tamamen çiçeklerine veriyor. Ama ben bu çiçekleri kıyıp koparamadım. Koparsaydım belki o gövdesi büyürdü. Ama nasıl olsa kökü tuttu arkadaşlar inşallah. Ee, hani çiçeği üzerinden kıyamadım koparmaya. Sürekli de gördüğünüz gibi sürekli çiçeği var. Yani yaz boyu, geçen yazdan beri çiçeği var arkadaşlar, aylardır. Gördüğünüz gibi birkaç tanesi sadece soldu ortasından. Ama e, sürekli tomurcuk verip yeni sürekli de açmaya çalışıyor benim bu prensesim. Bu ayrı bir çelik. Aynı e, kalanşodan. Gördüğünüz gibi o küçücük haliyle de çiçek açıyor. Evet, şurada sarı kalanşom var benim. İnşallah bu açık renkleri birazcık üretmek istiyorum arkadaşlar. Tabii koyu renkleri de. Hepsi birbirinden güzel. Takipçimin biri buradan da seni çok seviyorum arkadaşım. Ee, çiçek gönderecek oldu. Ee, bu kalonşonun bende olmayan renkleri var e, arkadaşımda. Nereden gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Elazığ'dan. Buradan kucak dolusu Elazığ'a da sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinizi, he, bütün takipçilerimi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, sizlerin sayesinde belli bir yere geldiysem hep sizlerin sayesinde. Evet, sizler takip ediyorsunuz ki e, ben de böyle bu güzellikleri çekip sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Kanalımda sizlerin sayesinde ilerliyor. Çok şükür Rabbime. Evet, bu yıldız kalonşolarım e, bu yıl katıldı aramıza. Geçen yılın sonunda e, ekledim. Çok hoşuma gitti şu. Bunun tamamen açmışı o kadar güzel ki arkadaşlar. Hem turuncu hem sarı, açık sarı ve koyu sarı tonlarında e, böyle çok güzel bir e, renk oluyor. E, koyu turuncu, açık turuncu ve e, koyu sarı, açık sarı olaraktan üç dört renk oluyor üzerinde. E, ben de çok hoşuma gitti. Kuzenimden aldım ve diktim. Çok da güzel oldu. Böyle saksıyı doldurdu. Böyle de tomurcukları bol bol da tomurcuk yaptı. Yıldız kalonşomuz. Ebruli arkadaşlar. Ben Ebruli diyorum ona. Evet, burada gül kurusu. Bundan birkaç saksı yaptım.
Çok güzel oluyor. Evet. Evet, bu prensesimiz de anne e, kalanşonun yanındaydı ve çok sararmış, böyle kendini salmıştı. Çektim, baktım ki dibinde alt kısmında unlu bit var. E, temizledim ve böyle ayrı saksıya diktim. Bu da burada güzelleşti e, prensesim. Evet, millilerimiz, dikenler tacımız. Böyle minnacık haliyle açıyor arkadaşlar. Çok seviyorum. İnşallah kocaman da oluyor. Ben de beyazı ve sarısı yok. Bunlar kırmızı. Evet. Bu da hediye. Bu da hediye arkadaşlar. İnşallah e, başka arkadaşlara da duyurulur diyormuşum buradan. Sarısı ve beyazı yok arkadaşlar. Evet, burada küpeli çeliğinden diktim ben. E, tutmuş gibi gözüküyor. İnşallah tutar. Bu da fuşya renginde. Bu açık fuşya arkadaşlar. Koyu fuşyası da var. Ee, yıldız kalanşomuz. Dedim ya, bu sene e, kalanşoları bayağı bir e, çeşidi bol yaptık. Yıldız kalanşoları da girdi hayatımıza. Ve şuradakinin e, Şule Hanımcığım, canım benim. E, bunun farklı bir türünü, farklı bir tür bu demiştin. İnşallah ondandır. Benziyor da senin söylediğin kalanşoya. Şöyle. Kırmızı galiba. Minik minik uçlarından belli etti kendini. Evet, şöyle yavaş yavaş gelelim. Daha açmayan çok. Evet, bu prensesimiz güzelliğini koruyor. Her yıl erkenden açan bu e, kırmızı kalanşom. Ve yine şurada gül kurusu kalanşom. Ve burada e, sarı prensesimiz üzerine biraz her ne kadar yatsa da şöyle birazcık çekelim dersem diğerleri kıpırdayacak. Bir elimde telefon, bir elimde. Şimdi bunları tamir yapamayacağım, yerlerini onaramayacağım. Az sonra hallederim. Evet, bu da sarı kalanşomuz. Rüzgardan etkilenmiş tomurcukları inşallah açacaktır. Güzel açar inşallah. Evet, bu da prensesimiz yine pembe. Şurada hemen çok bol bol açan bir prensesimiz var ya arkadaşlar. Evet, ondan bu kızımız.
Ve burada sarı. Normalde bende bundan yoktu arkadaşlar ama nereden aldım, nereden geldi diktim bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hem turuncu hem sarı. Ve bir çelik var bundan. İnşallah üretirim. Ve burada beyaz var. Ee, geçen yıl sarı ve beyazdı bu saksıda. Ama ben buraya yavru ağzı da dikmişim. Sarı türü değişmiş, sarının rengi. Neyse, hayırlısı. Evet, bu prensesimiz inşallah açarsa görürüz. Turuncu ve etrafı çerçeveli arkadaşlar. Ya sesimin kusuruna bakmayın ne olur. Çünkü soğuk algınlığı var üzerimde. Video çekmeden önce öbür odaya gittim. Kızımı rahatsız etmeyeyim diye epey bir ses provası yaptım. Ama yine de açılmadı sesim. Evet, burada turuncu bu prensesimiz. Ee, bu farklı bir turuncu arkadaşlar. Birazcık e, rengi mat diyeyim ben. Ee, hani çok böyle canlı bir turuncu renk var ya, ondan yok bende arkadaşlar. İnşallah bu sene bulabilirsem. Hatta e, Elazığ'dan e, takipçim gönderecek oldu. Onda var. İnşallah gönderirse benim de olur. Sağ olsun arkadaşım. Evet, burada kalanşo mangini köşemiz. Kalanşo manginimiz. E, daha dün videosunu çektim, paylaştım. E, çok güzel bu prensesim. Tıpkı yıldız kalanşo gibi dört tane e, yaprağı var. Üzeri çiçek yaprağı var ama e, kendisi de böyle biraz uzun ve küpeli gibi böyle sarkan çiçekleri var. E, farklı türlerini de gördüm arkadaşlar internette ve farklı renklerini de gördüm. Hatta katlıları bile var. E, bu bana geçen yıl kuzenimden aldım, bir daldı. Böyle gördüğünüz gibi çok ürettim. Çok da üret, üre, üreyen bir çiçek arkadaşlar. Çok bereketli bir çiçek. Yani küçücük de bir dal dikseniz tutar. Tıpkı kalonşolar gibi. Şöyle ben yapraklarından diktim buraya. Şöyle kalonşomuzun yaprakları var. Ben kırılan yaprakları da değerlendiriyorum. Böyle dikiyorum arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Bol bol tomurcuk, düşünsenize bu açtıktan sonra burayı nasıl yapar böyle. E, tomurcuk böyle gözüktüğüne göre çiçekli halini düşünemiyorum artık. Evet, burada yine beyaz tek katlı yıldız kalonşom. Yeni yeni böyle açmaya başladı. Bu biraz öbür diğer kalonşolara göre biraz daha büyük ve daha iri açıyor. Kelebek kızım benim, kelebek prenses. Evet, yıldız kalonşo, beyaz kalonşoyla böyle turuncuyu aynı bir saksıya dikmişim. Benim yoğurt kabımda normalde kalonşolarımın çoğu yoğurt kabımda. Saksı yetiştiremedim arkadaşlar. Hem de dünya bir para verene kadar en azından e, böyle yoğurt kaplarını değerlendirmiş oluyor. Evet, şurada bir pembe bir kalonşom var.
Ee, bunu maalesef ne ölüyor ne de iyileşiyor arkadaşlar. Yıllardır bende. Böyle fazla büyütemedim ben bunu. Unlu bit oldu. Sürekli unlu bit oluyor. Temizliğini yapıyorum, bakımını yapıyorum, dikiyorum ama kurumuyor da. Ama böyle bu haliyle de açmaya çalışıyor. Evet. Evet, burası Osmaniye arkadaşlar. Sabah sabah birazcık karanlık düşer ama karşıdan güneş vuruyor. Karşı o üzeri bulutlu olan yer tamamen Osmaniye. E, tabi soba yakıldığı için e, bulutların, dumanın içinde kalmış. E, bizim buranın havası bayağı temiz. Ben seviyorum burası yüksek olunca. Hem yazın esintisi güzel oluyor hem de böyle güzel güzel prenseslerimizi yetiştiriyor. Havası güzel. Ben burayı seviyorum. Sakinliğini, e, havasını. Ama yeni binalar yapıyor. Kalabalıklaşır yakında. Evet, şurada kırmızı ve fuşya yıldız kalanşom var. Şöyle nasıl çeksem. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel tomurcuk verecek, veriyorlar. İnşallah bol bol da çiçek açarlar. Evet, şurada e, kalanşomun o çiçeği koptu gördüğünüz gibi. Diktim. Galiba tuttu. Açmaya başladı böyle. Üzerinde hiç yaprak yok. Evet, sabah sabah kahvaltısına maydanoz, birazcık maydanoz toplasak iyi olur aslında. Kızımın kumbarası. Evet, şurada e, göstereyim arkadaşlar. Bir takipçim gönderdi sağ olsun bana. Evet, burada arkadaşlar e, çok da güzel kalanşolar gönderdi bana ama renklerini ben bilmiyorum. E, şöyle şu minnacık da toprağa zorla tutturdum. Ama yine de tuttu. Gördüğünüz gibi şurada var. Minnacık arkadaşlar. Ee, sağ olsun arkadaşım düşünmüş göndermiş. Ama hepsi de tuttu. Hiçbir tanesi de kurumadı. Ya diktim olmadı diyenlere ben hani şaşıyorum bazen. Hani arkadaşlarım e, toprak seçimini ve e, güneşi çok seviyor ve toprak seçiminde doğru yaptıktan sonra mutlaka tutar. Yani sizin de olur. E, ben orman toprağı getiriyorum. Gördüğünüz gibi çam toprağı bunlar. E, ne gübreye ihtiyaç kalıyor ne de başka bir toprağa ihtiyaç kalıyor. Sadece balkonumda benim sürekli güneş alıyor diye birazcık bahçe toprağı karıştırıyorum içine. Hani su tutsun diye. Hani bu toprağı da diksem olur sade ama su tutmadığı için balkonda. O yüzden birazcık bahçe toprağı sıkı olduğu için ona birazcık e, bahçe toprağı karıştırıyorum, dikiyorum arkadaşlar. Kesinlikle gübre falan yok için, içerisinde. Gördüğünüz gibi gayet de güzel tutmuş prensesim.
Evet, e, Face'te grubu var arkadaşlar. Çiçek e, takas satış grubu. E, Şuayb Tetik diye e, Face'te grubu var. Kendisi e, bir bayan kardeşimiz ama eşinin e, hesabı olduğu için ismi erkek <laughs> ismi çıkıyor. Evet, orada Face'ten takip ederseniz sevinirim. Orada çok güzel hani çiçekler de satış yapıyorlar. Böyle birbirlerine e, takas yapıyorlar karşılıklı olarak da. Birbirinizde olmayan çiçekleri de takas yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Arkadaşım gönderdi bunları bana. Kızı Ebrar'ı da buradan öpüyorum bu arada. Çok tatlı bir kızı var. Evet, anneciğim biz de gönderelim çiçek demiş. Bir takipçimin Konya'dan bir takipçim çiçek göndermişti. Kızım ve ben çok mutlu olduk. Ee, buradan onu da öpüyorum buradan. Ee, selam gönderiyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşım, Konyalı arkadaşım. Ee, evet, e, onu görünce Ebrar'cığım o da istemiş göndermeyi. Çiçeklerinizin hepsi tuttu canım benim. Sadece bir küçük e, yaprak güzeli vardı ya. O kurudu maalesef. Ee, ama yine de çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hepsi de tuttu. O kaktüsler, sukulentler, e, sukulent Yasemin e, kanalı var arkadaşımın. Onun da hediye gönderdiği çiçekler o kadar güzel tuttu ki. O sukulentler, kaktüsler, canım benim, çok teşekkür ederim. O arkadaşımızın da kanalını takip ederseniz sevinirim. Çok güzel sukulent ve e, kaktüsleri var. Evet. Şöyle ben o çiçeğimi yerine koyayım geri. Tekrar buradan düşer çünkü çok kenarda. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Hep diyorsunuz ya bana, hangi vitamin veriyorsunuz, e, neler veriyorsunuz diye. Evet, ben bunu veriyorum arkadaşım. Soğan kabukları, sarımsak kabuğu, soğan kabuğu. Benim kavanozumda hep böyle bulunur. Ben sulama yaparken çiçeklerime ondan veriyorum. E, muz kabuğu. Çok e, güzel, e, çok iyi vitamin oluyor arkadaşlar. Mutfak artıklarından böyle e, kendinize çiçek besini, çiçek coşturan yapabilirsiniz. Hem doğal hem e, tamamen ücretsiz. Bedava çiçek besini. Evet arkadaşlar, fazla uzatmayayım, siz de sıkmayayım. Ve hemen bunu sabah sabah hemen videoya koyacağım ki kanalıma. Siz de sabah sabah gözünüz gönlünüz açılsın benim gibi. Sesim de biraz açılmaya başladı gördüğünüz gibi. Demek ki hem baş ağrımıza, hem sesimize, hem vücudumuza, hem gönlümüze, ruhumuza çok iyi geliyor arkadaşlar. Çiçeğiniz yoksa bence tavsiye ederim. Siz de yetiştirin böyle sabah sabah birazcık, hem erken kalkma sebebiniz oluyor.
Perdeleri açarım. Çiçeklerimi e, hemen güneş alsın diye, o güneşin ilk e, dakikalarından bile faydalansın diye erkenden çiçeklerimin penceresini açarım ki menekşelerim var, diğer çiçeklerim var başka odalarımda. Onlar da e, böyle güneşten faydalansınlar diye dışarıya da çıkıyorum ki bu çiçeklerimi kontrol ediyorum. Hem o sabahın o e, mis gibi temiz havasını içimize çekerekten e, dinç oluyoruz. Bu güzellikleri de görünce hem ruhumuza hem gönlümüze hitap ediyor arkadaşlar. Evet, çiçeğiniz yoksa bence çiçek dikin. Mutlaka bir iki saksı da olsa dikin arkadaşlar. Çok iyi geliyor çünkü. E, bütün dertlerinizi, sıkıntılarınızı unutuyorsunuz bunlarla uğraşırken. En güzel terapi çiçek terapisi ve sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hemen şöyle şuradaki prenseslerimize de gidelim ve videoyu burada sonlandıralım. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel. İnsan bakıp da şükretmemek mümkün değil. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.